Evet değerli dostlar, herkese selamlar, saygılar. Bugün günlerden 31 Mart 2025 Pazartesi, Ramazan Bayramı'nın ikinci günü. Beykoz Paşamandıra Köyü Değirmendere Mahallesi'nde öğle namazını eda ettik. Ve şimdi artık bayram pilavı zamanı. Yıllardır adet olduğu üzere Kastamonu'da özellikle Bozkurt ilçemiz ve çevre civarı içeride geleneksel olarak çıkartılan bayram pilavı İstanbul'da Beykoz'da Değirmendere mahallemizde çıkartılıyor. Görüyorsunuz, bayram pilavı çıkmaya başladı. Yine her zamanki gibi muhteşem bir güzellik, bir kalabalık var. Evet. Erkekler bir taraftan sıraya girdiler. Bayanlar burada sıraya girdiler. Yine güzel bir katılım var. Bayramda memleketine gidemeyen Kastamonlu hemşehrilerimiz bu muhabbeti, bu güzelliği, bu özlemi burada gideriyor. Evet. Bir içeriye girelim. Bakalım içeride ne var. Evet. Pilavını alan oturuyor. Burası her zaman güzel hizmet veriyor. Caminin alt tarafı bu işler için ayarlandı. Mevlüt programları da oluyor burada. Evet. Pilavını alan gidiyor. Değil mi kardeşim? Evet, bakalım. Evet. Evet. Buradan pilavlarımız dağıtılıyor. Kolay gelsin arkadaşlar. Evet, maşallah maşallah subhanallah.
Mustafa Gül canlı yayında.
Canlı yayın sonu, şu an normal çekimdeyiz. <laughs> Evet. Evet, gördüğünüz gibi burada pilavını alan oturuyor. Ayranla beraber gömüyor.
Evet, pilavlar gayet güzel. Afiyet olsun yakışıklım. Maşallah maşallah, hadi bakalım. Evet. Hayırlı bayramlar, hoş bulduk. Sağ olsun, bayram mübarek olsun. Allah razı olsun. Evet, görüyorsunuz. Evet Hüseyin abi, sıraya girdik. Hadi bakalım, herkes bayram pilavı için sırada. Evet, biraz da... Evet. Buradan da
Çok bekleyen var ama senin. Birine hakkına girdiğinizi bilin de.
Buradan da bayanlarımız.
Bilmiyorum, merak etme, emin olabilirim.
Evet. Güzel. Sağ ol, sağ ol, sağ ol kardeşim, sağ ol. Allah razı olsun. Evet, bayanlar dışarıdan veriliyor. Erkeklere de baylara da içeriden servis yapılıyor. Evet, yine güzel bir kalabalık. Evet. Pilavını alan geliyor masalarda güzel. Kapalı alanda. Yağmur da yağsa, kar da yağsa her zaman burası güzel oldu. Camiyi yapanlardan da, bunları inşa edenlerden de Allah razı olsun. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Afiyet olsun, afiyet olsun. Afiyet olsun, afiyet olsun. Afiyet olsun. Şu an çekimdeyim. Evet, Fatih Başkanım da buradalar. Benim arıyordun. <laughs> Bak kalp kalbe girmiş. Ben Fatih Başkan'ı ararken o beni arıyormuş. Başkanım geç geldi, ben seni arıyorum. Ne zaman geldin? Bulamadım ben seni, göremedim.
Çekimlere devam ediyoruz.
Çekimler devam inşallah. O gençler de burada. Pilavlar geliyor. Ben de geliyorum birazdan. Bakın keyfinize. Evet. Eşimin teyzeoğlu Fatih Aydemir başkanımız. O da eskiden beri Değirmendere'de ikamet eden insanlarımızdan bir tanesi. Evet. Çok güzel bir kalabalık var. Evet arkadaşlar. Biz de karaya girelim bu arada. Değil mi arkadaşlar? Evet. Gel bakayım, gel. <laughs> Ne dedin dayı, söyle bakalım.
Çekimini güzel yap.
Güzel bir el salla bakalım kameraya. Hadi bakalım, görüşürüz.
Hoş geldin, sefa geldin.
Sağ ol. Eşimin dayısı Murat Ertürk. O da bu köyün insanı, burada yaşıyor. Evet, o da yardımcı oluyor gelen misafirlere. Buradaki diğer abilerimiz gibi. Evet. Bakalım. Evet, Tamer Göllü. Kayıtlardasın kardeşim. Hayırlı bayramlar.
Sağ ol, hayırlı
Evet. Sayın Muhtarım kayıtlardasınız. Sayın Orhan abi kayıtlardasınız. Evet. Köyümün güzel insanları. Hadi bakalım. Sağ olun, var olun.
Evet. Hayırlı bayramlar diyorum. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Sağ olun. Kayıttayız. Şu anda bütün dünya sizi izliyor. <laughs> Hadi bakalım. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İyi bayramlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Evet. O kadar çok takip eden var ki ben de artık hafızaya koyamıyorum yani, o kadar zorlanıyorum. Nereden tanışıyoruz diyorum, Facebook'tan diyorlar. Yapacak bir şey yok. Evet, insanlar takip ediyor. Ben de hoşuma gidiyor. Tabii herkes aynı anda hatırlayabilmem zor.
Kaynak yok beyler, kaynak yok.
Evet, evet, evet. Hayırlı bayramlar herkese. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar, kaynak yok beyler.
Bize her yer Kastamonu. Evet Ramazan Bey. Ya.
Hoş geldin, hoş geldin.
Yakaladım seni, hoş bulduk.
Yakaladım beni yine burada.
Köyümün güzel insanları.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün erken geldin sen.
Ben bugün erkenciydim.
Çok erken, beni geçtin.
Mutfakta başladım ben operasyona, gördün değil mi?
Kolay gelsin.
Hadi bakalım hadi. Evet, o Mehmet abiciğim nasılsın? Hayırlı bayramlar olsun.
Nasılsın?
Sağ olsun, nasılsınız?
Seninle beraber beni de çek de.
Tabii çekmem mi ya? Herkes çekiyor. Bütün dünya sizi izliyor. Evet Rahman abi.
Evet,
Maşallah, subhanallah. Evet. Amin. Evet, herkes kayıtlarda. Hayırlı bayramlar. Ramazan Aydın abim de burada, Fatih de burada. Herkese selamlar.
Ona göre.
Nasıl?
Kaynak yapmadık.
Evet, bravo. Herkes sırasını bilecek. <laughs> Evet. Siz birbirinizi yeni yeni mi görüyorsunuz arkadaşlar? <laughs> Evet, evet, evet. Harika. Gördüğünüz gibi kuyruk aldı başını gidiyor maşallah. Herkes sırasına riayet ediyor. Evet.
Yine mi video çekiyorsun sen ya?
Evet. İstanbul'da bayram. Bize her yer Kastamonu. Evet. Maşallah, subhanallah. Bu ne ya? Abi nasılsınız? Bayram mübarek olsun. Bayram olsun. Evet. Bayram mübarek olsun tekrardan. Maşallah, maşallah. <laughs> Eyvallah. Bayram mübarek olsun. Herkese ey maşallah maşallah. Şuraya bak. Evet, Mehmet abi de burada.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam Mehmet abi. Bayram mübarek olsun. Hadi bakalım. Allah razı olsun. Size bayram mübarek olsun. Ben bu kuyruk bu sene daha da çok uzamış böyle maşallah, çok kalabalık. Evet, köyümün güzel insanları, güzel memleketimin insanları. Herkes satıp bayram pilavını yiyoruz inşallah beraber. Memleketine gidemeyenler burada bayram yapıyor hep birlikte. Evet, herkese hayırlı bayramlar. O Metin abi nasılsın? Hoş geldin. Bayram mübarek olsun. Cümlemiz inşallah. Evet, hayırlı bayramlar. Herkese hayırlı bayramlar, bayramlar. Çok güzel bir kalabalık var.
Evet. Öğle namazından çıktık. Cami daha yeni boşalıyor. Hemen öğle namazının akabinde pilav dağıtılmaya başlandı. Bir yandan bayanlar, bir yandan erkekler sıraya girdiler. Muhteşem bir kalabalık var gerçekten. Bu bayram daha kalabalık geldi benim gözüme. Evet, her geçen yıl, evet. Sayın Başkanım <laughs> Muhammed Kartal nasılsın?
Hayırlı bayramlar cümleden.
Hoş geldin, hoş geldin. Hadi bakalım. Çok güzel bir kalabalık var. Tam bir bayram havası oldu Değirmendere'de. Evet. Bir yandan
50 kilo musun?
Bir yandan lokma arabamız burada. Lokma dağıtılıyor. Evet. Kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin. Evet. Evet, çok kalabalık. Evet. Bayanlar bir tarafta, diğer tarafta pilav ikramı devam ediyor. Evet. Beykoz Değirmendere köyümüzde bayram pilavı. Tabii bayağı bir yoğunluk var. Hızlı ilerlemiyor tabii ki. Bayramda böyle herkes pilavın tadına bakıyor. Pilavı çıkaranlardan, emeği geçenlerden, herkesten Allah razı olsun. Hoş bulduk abi, nasılsın? Bayram mübarek olsun. Sağ olasın. Sağ olasın. Evet. Gördüğünüz gibi bir de masalara dolaşalım bakalım. Bir de masalara dolaşalım. İçerisi de herhalde yiyen çıkıyor tabii. Yiyen çıkıyor. Evet. Hoş bulduk, siz hoş geldiniz. Remzi abi. Hayırlı bayramlar. <laughs> Evet, caminin arka tarafında da masalar var. Burada bayanlar oturmuşlar. Aldığı kadar. Evet.
İyi bayramlar. İyi bayramlar. Afiyet olsun.
Evet. Bayağı bir yoğunluk var. Evet, selamun aleyküm. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar efendim, afiyet olsun. Hakkı hocam, evet. Köyümün güzel insanları. Evet. Devam ediyor. Pilav dağıtımı devam ediyor. Evet. Afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun. Geleceğim oğlum. Evet, bir yandan yiyen kalkıyor, boş oluyor. Devam ediyor. Evet abi, afiyet olsun. Afiyet olsun. Hayırlı bayramlar. Maşallah. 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 Hadi bakalım. Evet, evet, evet. Devam ediyor. Pilav. Maşallah, maşallah, subhanallah. Evet. <laughs> Bayramımız mübarek olsun. Hoş geldiniz. Senin de bayram mübarek olsun. Eyvallah, sağ olun. Evet. Nasıl?
Ben takip etmiyorum seni.
Canın sağ olsun. Sen de bir gün takip edersin. <laughs> Bağımlılık yapar. <laughs> Evet.
Girmiştir canım, o beklemez.
Evet, alan devam ediyor. Biz de sıramızı bekliyoruz. Haydi bakalım. Kolay gelsin, kolay gelsin. Evet. Pilavımızı aldık. Şuradan kaşığımızı alacağız. Evet, kaşığımızı aldık. Evet. Biz de gidelim, boş bir yere oturalım. Bir de yanına ayran alalım. Şöyle. Evet, bir tane de ayran alalım. Ayranımızı da aldık arkadaşlar. Aa, pardon, pardon. Evet. Yakışıklı kardeşlerim burada ayran dağıtıyorlar. Emeklerine sağlık. Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Evet. Şurada biz de ayranla beraber pilavımızı yiyelim. Evet. Pilav ikramı devam ediyor köyümüzde. Evet. Bayram pilavı şifa olsun. Herkese afiyet olsun. Bir dahaki bayram inşallah tekrardan nasip olur. Evet.
Evet başkanım, hoş geldiniz. Nerelerde kaldınız siz ya? Gönlümüz yollara kaldı.
Benim orada da vardı ya, onun için.
Nerede vardı? He, Yeşil'de de var, tamam.
Ama gelmiyorsun oraya. Bir gün de oraya
Tamam, bir gün orayı halledelim, tamam. <laughs> Bir de Zerzevat da varmış bugün, oradan çağırdılar beni. Abi hangi birine yetişeceğiz ben bilemedim ben.
Ama senin özelliğin benim orası olması lazım.
Hadi bakalım iş. Hadi bakalım inşallah. Hadi inşallah. Hadi görüşürüz. <laughs> Evet. Bugün Zerzevat da varmış. Bak Yeşildere Camii'nin orada varmış. Aynı gün bak onları ben bilmiyordum. Onu da öğrenmiş olduk bu arada. Oo, burada ekip sağlammış ya. Şuraya bak. Maşallah, subhanallah.
Mustafa abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben Keşlikliyim bu arada. Gölmetli değilim. Maalesef Ha, öyle mi?
O Keşlik de bizim köyümüz. Kayınvalidemin köyü tabii.
Mi? Tamam.
Ben her yerden bağlıyorum olayı. <laughs> Evet. Evet. Herkes bir tanısın kendini bakalım şöyle. Keşlik'ten isim soyisim söyle.
Keşlikliyim yeter.
Adını ismini söyle. Söyle. Bak,
Mehmet Demirel. Cemal Ağa'nın torunu.
Bitti.
Cemal Ağa'nın torunu.
Bu kadar ha.
Gölmetli Murat Bakır.
Bu kadar.
Müdüran torunu.
Bayramın oğlu Ramazan. O da Gölmetli.
Soy isim ne? Çelik. Heh, Ramazan Çelik. Aynı zamanda annemin teyze oğlu.
Hacı Mustafa Göl'ün torunu, Mehmet Göl'ün oğlu, Tamer Göllü ben.
Vay koçum benim, Cidden Ahmet.
Mustafa Çelik.
Mustafa Çelik.
Teyzenin oğlu.
Aynen o da teyzemin oğlunun oğlu. Yani biz kuzen çocukları oluyoruz. Aynen öyle.
Ben Mahir Demirel'in torunu.
Maşallah. Maşallah.
Özgür Bakır. Hacı Müdürhan'ın torunu.
Köy?
Gölmet.
Gölmet'ten.
Bu arkadaş bir şey söyleyecekmiş.
Şöyle bakın, Tamer'cim seni dinliyorum. Kayıtlardayım. Kayıtlardayız.
Ben yarı Keşikliyim aynı zamanda.
Tamam.
Cemal Ağa'nın da torunuyum.
Tamam, ne kadar güzel. Bütün köyler bizim zaten yani. Yani bunu özellikle üzerine basamak belirtmenin anlamı yok. Bütün Kastamonu bizim. O zaman ne diyoruz? Bize her yer Kastamonu. Herkese selamlar, el sallıyoruz arkadaşlar. Hayırlı bayramlar.
Var sandalye. Nerede var sandalye? Var var, alırız.
Murat gel bir sandalye getirin mi? Murat otur sen.
Boş ver, biraz daha verirsin kurtulursun. Ya ver ver, azalıyor.
Burada da bizi çocukluğumuza götürecek bir tezgah görüyorum. Evet, çocuklar alışverişte. Ahmet kolay gelsin Ahmet. <laughs> Pazar olsun. Evet, çocukların sevdiği bayram oyuncakları. Çocukluğumuzda biz de böyle alırdık. Çatapat matapat. Değil mi? O mu? Torpil mi diyoruz? Ne diyoruz onlara? Tabii biraz da dikkat etmek gerekiyor herhalde, değil mi Ahmet? Evet. Ne aldın sen, ne aldın? Hadi at bir tane göreyim bakayım şöyle, patlıyor mu? Ne patlıyor? Havaya havaya. Evet.
Abi torpil ne kadar?
Evet dostlar. Kalabalık devam ediyor. Bayram pilavımız devam ediyor. Bugün günlerden 31 Mart 2025 Pazartesi, Ramazan Bayramı'nın ikinci günü. Her bayram, bayramın ikinci günü öğlene namazına mütakip burada bayram pilavımız çıkıyor. Evet, çekimlere devam ediyoruz. Evet, Sayın Başkanım. <laughs> Sayın Başkanımı rahat bırakmıyor ki abi. Başkan olmak da zor. Evet. Sayın Muhtarım çay ısmarlayacakmış. Sayın Muhtarım. Bilmiyorum muhtar. Sayın Muhtarım çay mı ısmarlıyorsunuz?
Evet, çay içmeye geçiyorum.
Hadi bakalım çay içmeye gidelim o zaman. Evet, Fatih Başkanım'la beraber bir çayımızı içelim bakalım Değirmendere Köyü'nde. Evet, pilavları yiyenler çay faslına geçmişler. Abi nasıl, iyisin? <laughs> Bayram mübarek olsun, rahatsız olma. Rahatsız olma. Hoş bulduk, hoş geldiniz. Evet, afiyet olsun.
Bey, nereye gitti?
Evet. Burada pilavını yiyenler çay faslına geçiyor. Evet, dua.
Ama amin diyebiliriz değil mi?
Ni'meti celilullah, bereketi halilullah, şefaat senden ya
Resulallah. Amin.
Devamı devlet, nasibu cennet, sofralarımıza bereket, hanelerimize saadet, ölmüşlerimize rahmet, geride kalanlarımıza sağlık ve selamet.
Ya Rabbi, doymayan gözden, olunmayan duadan, nefsimizden, şeytandan ve şeytanlaşmış insanların şerrinden sana
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
sığınıyoruz, bizleri muhafaza eyle. Bizleri nimet verdiğin kullarından eyle. Gazaba uğrayanların ve sapıtanların yolundan muhafaza eyle. Bizlere bu güzel dünya nimetlerini tattırdığın gibi kıyamet gününde cemalini görebilmeyi, cennet nimetlerini de tadabilmeyi cümlemize nasip eyle.
Amin. Amin.
İlahi Ya Rab, vatanımız, milletimizi ve birlikte İslam beldelerini her türlü belalardan, afetlerden, musibetlerden, fitneden, fesattan, açlıktan, sefaletten, zulümden, terör belasından, nifak belasından, cehalet belasından, salgın hastalık musibetinden, görünür görünmez her türlü afetlerden ve musibetlerden muhafaza eyle.
Amin.
İlahi Ya Rab, şu anda Filistin'de, Gazze'de, Doğu Türkistan'da, dünyanın çeşitli yerlerinde zalimin zulmü altında inleyen Müslüman kardeşlerimize en kısa zaman içerisinde huzura kavuşabilmeyi sen nasip eyle Ya Rabbi.
Amin.
İlahi Ya Rab, şu anda bu güzel birlik ve beraberliğimizi ilelebet daim eyle Ya Rabbi.
Amin.
İlahi Ya Rab, bizleri bu mübarek bayram gününde mübarek mabedinin gölgesinde topladığın gibi kıyamet gününde Efendimizin sancağı altında toplananlardan eyle.
Amin.
Havz-ı Kevser'inden içmeyi cümlemize nasip eyle.
Amin.
Vaat ettiğin cennetine giren, cemalini görenlerden olabilmeyi cümlemize nasip eyle.
Amin.
Bizlere bu dünyada ve ahirette büyük iyilik ve güzellikler nasip eyle.
Amin.
Ve bizi cehennem azabından muhafaza eyle.
Amin.
Bizi, anne babamızı ve bütün inananları kıyamet gününde meccanen affeyle.
Amin.
Bir dahaki Ramazanlara ulaşmayı cümlemize nasip eyle.
Amin.
Dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayet-i kerimesinin sırrına mazhar eyle.
Amin.
Ahir ve akibetlerimizi hayır eyle.
Amin.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Kâfi ehli iman ve ehli İslam ervahı için, bütün geçmişlerimizin ruhları için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti, vatanımızın, milletimizin birlik ve düzeni için, şu kabristanlıkta metfun bulunan bin cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için, Lillahi Teala'l-Fatiha.
Evet değerli dostlar. Bir bayram günü yine İstanbul'da Beykoz Paşamandıra Köyü Değirmendere Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir bayram oldu. Yine muhteşem bir kalabalık vardı. Biraz da benim sosyal medyadan paylaşmamla çoğu kimse bundan haberdar oldu. Her geçen bayram çoğalarak bayramımız devam ediyor. Evet, yine bu bayram memleketine gidemeyenler, özellikle Kastamonu hemşehrilerimiz burada hep beraber bayram yaptık. Bu vesileyle öncelikle bu bayram pilavını çıkartan, maddi manevi destek olan herkesten Allah razı olsun. Allah kabul eylesin. Allah daha nice bayramlara varmayı bize nasip ve müyesser eylesin. Herkese İstanbul'dan, Beykoz'dan, Paşamandıra Köyü, Değirmendere Mahallesi'nden selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun.